Sayın seyirciler, Rumeli TV ekranları hoş geldiniz. İyi hafta sonları diliyorum sizlere. Umarım iyisinizdir. Biz de bomba gibiyiz. Bir pazar gününde daha evlerinize konuk olacağız. Bu bir aile programı olduğu için bugün Tayfun Usta'yı ve eşini davet ettik. Tayfun Usta ile birlikte dedim ki dün gece giderken eşini de istiyorum. Sizi öyle bir sıkıştıracağım. Öyle bir örnek olacaksınız ki dediğim kötü ailelere, geçinemeyen aileler için neler konuşacağız. Bakalım nasıl sıkıştıracağım onları bugün burada. Telefon numaralarını veriyorum. Alan kodu 0212 275 35 05 nolu numaralardan bizlere ulaşabiliyorsunuz. Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ay şimdi ben kanala geldim. Böyle mavileri giydim. Bir de baktım sen de saks mavisi.
Evet, <laughs> tesadüf.
Sen de mi çok seviyorsun bu rengi?
Seviyorum, evet.
Ben bayılıyorum ama bu rengi bana sevdiren bir kişi var. Hayriye benim arkadaşım, sponsorum. Hayriyeciğim seni kokulu kokulu öpüyorum. Geçmişte hep böyle zaman zaman giyiniyordum. Bana bir gün dedi ki Nevin sen biliyor musun bu renk sana çok güzel gidiyor.
Gerçekten yakışıyor, çok yakışıyor yani.
Şimdi çok teşekkür ederim Tayfun Ustacığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk defa hayatınızda ikiniz canlı yayına çıkıyorsunuz değil mi?
Evet tabii ki ya.
Şimdi senin bütün kirli çamaşırlarını burada dökeyim mi şimdi?
Dökebilirsin abla ya. Yok çünkü çamaşırım.
Ha yok, rahat. Yok ki çamaşırım, yok ki.
Hayatım. Evet. Evet.
Hayatım, sen çok şanslı bir kadınsın.
Efendim canım. Teşekkür ederim çok.
Dün akşam dedim ki böyle aldatmalardan laf çıktı program sonrası. Bir çay içtik altta, bir yer var kanalın altında. Dedim ki Tayfun Usta aldatmayan erkek var mıdır? Var benim dedi. Acaba doğru mu söylüyorsun be? <laughs>
Bana sormayın. Eşime sorun.
Nasıldır Tayfun?
Gerçekten çok yoğun çalışıyor. Yani zamanı varsa da eğer hiç zannetmiyorum.
Ama erkeklerin bir şey söyle. Ay hiç zannetmiyorum.
<laughs> Yani yapacağını hiç zannetmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim ama bazı erkeklerin şöyle bir lafı var. Karda yürürüm, izimi belli etmem.
Evet, evet. Yine de güvenmemek lazım.
Yine de sen çok fazla boş bırakma.
Tabii ki. Tabii, tabii.
Programı dışarıdan izlerken ne hissediyorsun?
Yani çok güzel gerçekten programınız.
Ne buluyorsun programda?
Çok beğeniyorum. Olduğu gibi bir insansınız. İnsana enerji veriyorsunuz. En çok önde gelen o yani. Çok hoşumuza gidiyor. Komşularım çok, herkese yardık. Herkes izliyor sizi.
Herkese geldik. <laughs> Ay kurban olurum ben sana.
Antalya, Adana, herkes, herkes selam istiyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Pekala, ekrandan hep yakından böyle birebir görmeyi merak ediyor muydun beni?
Çok ediyordum.
Aradaki fark ne?
Orada çok kilolu gösteriyorsun. Televizyondan bakınca aşırı ama yani. Gerçekten diyorlar endamlı diyorum. Tayfun Usta diyor hayır yani o kadar kilosu yok.
Nasıl ama ya?
Yani çok zayıfsınız. Ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım ben.
Kaldırın.
Çok zayıfsınız yani.
Plazmaları kaldırın evinizden. Plazma istemiyorum. Beni seven, bütün seven herkes plazmaları kaldırsın.
Tüplü televizyon.
Kim üretti ya bu plazmaları Tayfun Usta ya?
Geniş gösteriyor.
Geniş gösteriyor.
Yani geniş.
Evet.
Evet.
Sen o yüzden mi saklanıyorsun? <laughs>
<laughs>
Bir şey soracağım.
Evet.
Sen Tayfun Usta'yı nasıl uğurluyorsun sabahları?
Benim iki tane oğlum var şimdi. Biri 3 yaşında, biri 1 yaşında.
Evet.
Onlarla birlikte uyuyorum, onlarla birlikte. Yine de uğurlamaya özen gösteriyorum yani. Kalkıyorum, gönderiyorum.
Kızım bütün hafta seni bekliyorum 3 gün izlemek için. Benimle moral bulabiliyorsanız, ben de size moral verebiliyorsam, maddi manevi sıkıntılardan uzak tutabiliyorsam, işte hayat bu zaten, ne kadar güzel. Sen eşini nasıl karşılıyorsun? Mesela akşam geleceğiz.
Güler yüzlü.
Nasıl ama? Bir göster bakalım.
<laughs> Hoş geldin canım, nasılsın? <laughs> Çocuklarım bırakmıyor ki ama Nevin abla. Küçükler, çok küçükler.
Onlar karşılıyor önce.
Yani benden önce koşuyorlar hemen.
O saatte uyut sen onları.
Uyutmak mümkün değil çünkü bekliyorlar. Baba, baba, mutlaka
Babayı babaya.
Bak şimdi benim kocam olsa nasıl karşılayacağım sana göstereyim mi?
bekliyorlar.
Şimdi süsleneceğim, püsleneceğim. Ergin hazırla müziği. Zile bas.
Dindan.
Dindan dindan.
<laughs>
<laughs> Bu zile... <laughs> Tayfun nasıl <laughs> Zile bas. Serhan Korkan da burada. Zile bassanıza. Dur şimdi. Zile bastı sen. Ergin. Zile bastı kocam şimdi Ergin. Bak senin karın da öyle yapsın. Bas zile.
Dindan.
Dindar olmuyor. Bir biraz bir şey bul işte. Kapıyı aç.
Siz açacaksınız.
Ay ben... <laughs>
Kapıyı siz
Hadi tam zile bastı. Ha bir daha bas.
Dindan.
Ay aşkım hoş geldin. Nasılsın canım aşkım? O da diyor hadi birisi bir şey ses versin arkadan ya. O halimi hatırımı sordu. Ben de hemen müziği açtım. Çal Ergin. Eşimi nasıl karşılıyorum bakın görün. Eşimi karşılarken düşecektim ama ne yapayım, elbise çok uzun Tayfun ya. Evet gerçekten öyle, ben çok alışık değilim uzun giymeye. Ama gerçekten çok beğendim. Sizler de zaten reklamını geçiyoruz bizim sayfamızda, oradan bu elbiselerden temin edebilirsiniz. Şimdi arkada küçük bir kızımız var, onu bana göndersene. Çok tatlı bir kızımız var. Gel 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 gel.
Tamam gel.
Şuraya bak, gel bakayım. Aman da aman. Gel, hoş geldin. Gel bakalım şöyle. Şöyle. Merhaba de. Merhaba, yüksek sesle söyle. Kokulu kokulu öpücük gönder bakalım burayı burayı. Kokulu öpücük gönder seyirciye.
Kameraya baksana. Sola.
Şimdi bize şarkı söyleyecek.
Sağa.
Hadi bir şarkı söyle bakalım bize. Hadi bakalım, çabuk söyle ama.
Yani senden baba merak ettik.
Sesle söyle.
Öğrendik baya çoklar malum hele yalnızsa.
Bravo!
Düşünecek.
Çok tatlı kendisi. Bu sırada bir şey söylemek istiyorum. İhsan Taş gerçekten çok iyi bir gazeteci dostum. Biliyorsunuz ki benim konuğum da olmuştu. Benimle ilgili çok güzel bir haber yapmış. Onu da oradan okuyabilirsiniz. Bütün...
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi ti откъде си?
Oh, tabii ki Bulgar.
<laughs> Sen Bulgarca bilmiyor musun?
<laughs> Evet. Bulgarca bilmiyorum. Doğma büyüme İstanbulluyum ben.
İstanbul ama göçmen kökenlisin.
Evet, 1978 göçmeni.
Nereden?
Eski Cuma, Tırgovli'de.
Eski Cuma çok güzel.
Evet.
Çok güzel mikrofona konuşuyorsun canım. <laughs> Boşuna konuşmuşuk.
Evet.
Eski Cumalıymış.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi onur ettiniz beni. Ben de çok mutlu oldum.
Ben de burada olmaktan çok memnun oldum. Sizinle tanışmaktan.
İzliyor musunuz programı?
Tabii ki her zaman, her zaman, her zaman ekran başında sizinle.
Annen kaçırmıyor herhalde. Değil mi?
Evet.
Ben bütün ailene buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Triple triple kokulu kokulu öpücükler gönderiyorum. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Ben de şu an ekran başında izleyen tüm dostlarıma, aileme, bizi izleyen sevenlerimize, Bulgaristan, İstanbul dışından İzmir, Bursa bizleri izleyen misafirlerimiz, tabii ki dostlarım var. Hepsine buradan selam olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Seni koltuğa alıyorum. Seni de biraz tanıyalım be. Ay gelme yanıma diyor. Abi niye utanıyorsun sen be? Merhaba.
Merhaba.
Niye?
İyiyim.
Niye çekindin böyle?
Ya pek aram yok ya benim kameralarla.
Olsun bari sevgiline selam söyle.
Bizi seven herkese selam olsun diyelim yani.
Sevgili yok mu?
Sevgilimiz var ama herkese selam olsun diyelim.
Ay sevgiline kokulu kokulu öpücük göndermeyecek misin? Aa, olmadı.
Herkese göndereyim ben. Sadece ona göndermem.
Kokulu kokulu bak benim gibi yapacaksın. Aşkım. Mua!
Hayatım kokulu kokulu öpücükler.
Ay senin gibi kocayı. <laughs> Ben buradan ailene de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok sevmiyorsun herhalde mikrofonları. Keşke ben de sevmesem. Bana da mikrofonmuş gibi gelmiyor Tayfun ya. Artık o kadar alışmışım ki sanki hani arkadaşlarım diyorlar sen boş boş nasıl konuşuyorsun kameralara? Hadi bana bir çalsana bir oynayayım. Bulgaristan, Edirne, Hafsa, Çorlu. Hadi Samsun.
Avcılar, Yeşilkent.
Ne avcılar İstanbul'da diyeceğiz zaten. <laughs> Neresi? Adana, Antalya.
Anadolu.
Çal neresi? Urfa. Çal neresi? İzmir. Çal kuzucuğum çal.
Haydi bakalım. Hay maşallah.
Kamanite padat, padat otebeto, kamanite padat, padat otebeto, kapkami patna, Mısır seto. Kamanite padat, padat otebeto, kamanite padat, padat otebeto, kapkami patna, Mısır seto. Iskami selençe, stebe da jiveya, stebe da jiveya, i da tipeya. Iskami selençe, stebe da jiveya, stebe da jiveya. Haydi bütün eller havada. Kayalarda patlar, düşer yüreğime, kayalarda patlar, düşer yüreğime, aşkın damlar divane gönlüme. Kayalarda patlar, düşer yüreğime, kayalarda patlar, düşer yüreğime, aşkın damlar divane gönlüme. Ay maşallah. Haydi ekranlar. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на мене то тука чак на къде, Черно море, айде стига бе, Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на мене то тука чак на къде, Черно море, яша, яша. Haydi. Аз работим транспорта, транспорта, транспорта. Аз работим транспорта, транспорта, транспорта. Да изкарам курорта, да изкарам курорта, да изкарам курорта, да изкарам курорта. Същите Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре. Номерото дупка чак на къде, Черно море, Анджело бе, Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре. Номерото дупка чак на къде, Черно море.
Gomina me mane, gomina me mane, çakala me mane, çakala me mane, gomina me mane, gomina me mane, çakala me mane, çakala me mane. Hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hay maşallah. Gomina me mane, gomina me mane, çakala me mane, çakala me mane, gomina me mane, gomina me mane, çakala me mane, çakala me mane. Hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi hadi male, çikolata çikita, çika çika çikita. Hadi male, yaşa maestro. Hay yaşa. Asek. Leski karuçka, malele, leski karuçka, malele, duygolenesa, malele, duygolenesa, ley. Leski karuçka, malele, leski karuçka, malele, duygolenesa, malele, duygolenesa, lele. Opa çikridai, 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 opa çikridai, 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 opa çikridai, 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 opa çikridai, çikridai, haydi. Hay yaşa. Kutsomagare, malele, kutsomagare, malele, çekli kakesa, malele, çekli kakesa, lele. Kutsomagare, malele, kutsomagare, malele, çekli kakesa, malele, çekli kakesa, alele. Opa çikridai, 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 opa çikridai, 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 opa çikridai, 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 opa çikridai, haydi.
Gıtsın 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 guşe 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 tırtak tırtak paki paki pa tırtak tırtak tiny gıtsın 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 guşe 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 tırtak tırtak paki paki pa tırtak tırtak tiny. Teşekkürler.
Vallahi bravo sana.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık güzel kardeşim, gel bakayım. Seni şöyle alıyorum. Vallahi çok beğendim. Bayıldım, o yüzden programdan artık bir parça yaptım onu. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Alo.
Hoş... Ay, ay.
Gelinciğim nasılsın yavrum?
Ayşe abla. Ayşe ablacığım hoş geldin.
Ay yavrum sen çok yalan söylüyorsun, bana geleceğim derken hep kandırdın durdun beni. Gelip bir kahvemi içmedin.
Ama Ayşe abla bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bana yalan söylüyorsun diyorsun. Bak cuma günü bağlandın. Ben cumartesi pazar zaten program yapıyorum. Ne zaman geleceğim ya?
Ya kızım 5 dakika gelemiyor musun ya? Gözünü seveyim.
Bak Ece, Ece o telefonu alma.
İki defa verdim numaramı, iki defa.
Dur bak Ayşe abla bir şey söylüyorum. Dur şimdi heyecan yapma, rahat ol. Ece, şu an Ece arkada, geç.
Ha.
O telefonu alma. Beni de zorlama Ayşe ablaya, beni gönderme, zorla. Hep arayacaksın git Ayşe ablaya diye. Ondan sonra Ece'ye yalancı diyeceğim, bana değil. Sen beni neden yakından görmek istiyorsun? Onu öğreneyim ilk önce.
Aşkım seni çok seviyorum, kendi kızım gibi.
Ayşe ablacığım zaten canlı canlı görüyor ya beni bir ya. Ayşe abla.
Yavrum gel, gel bir kahvemi iç yavrucuğum. Seni çok seveyim, inan inan.
Güneşli mi de?
Evet Güneşli İstanbul'dayım yavrum.
Adresi verme aman. <laughs>
Abla ben sana telefon numaramı veriyorum. 0539. <laughs>
Dur bir şey yazacağım, ben sana arayacağım.
Ben de çok...
Dur bir dakika kızım.
Ne? Aa, bir şey söyleyeceğim. Ayşe abla.
Ben de yavrum.
Nereye gittin sen?
Ben Güneşli'deyim.
Tamam, benim telefonumu mu yazacaksın şimdi?
Evet yazacağım, dur bir dakika yazacağım söyle yavrucuğum.
<laughs> Ablacığım ben burada cep telefonumu veremem sana.
Herkese Allah.
Oğlum ne yalan söylüyorsun ben? Doğru kızım benim.
Ablam.
Efendim yavrum.
Güzeller güzeli ablacığım benim, bir tanesin sen.
Sen de benim bir tanesin ama gel benim bir kahvemi seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Evet aşkım.
Bak, tamam geleceğim ama bana zaman verme. Tamam mı? Şimdi bu hafta ben belki hani bir yerlere gideceğim, çok yoğunum.
Tamam.
Önümüzdeki hafta Samsun'a gideceğim. Başka nereye? Balıkesir'e gideceğim ödül almaya. Burada bir ödül alacağım. Geleceğim ama.
Tamam, söz.
Bir gün geleceğim.
Bak kandırma beni, gözünü sever. Bak, Aynurcuğum, vay yavrucuğum.
Ha.
Benim orada aslan burcumu söylese ya ablaya, o yavrum, o güzel kız.
Süle, Süle dur gitme. Süle. Aslan Burcu. Sen de mi Aslan Burcu'sun?
Oo.
Evet aşkım.
Ben de, ben de, ben de.
Ay yavrum benim, sen bir tanesin canım benim.
Canım ablacığım ya, güzel ablacığım.
Hadi öptüm seni kokulu kokulu, benim aslan burcum da söylemez.
Kokulu kokulu, trıbıl trıbıl öp benim gibi. Mua!
Canım benim, bir tanemsin.
Öpsene benim gibi. Tayfun Usta bak Ayşe abla beni öpüyor.
Ben de kokulu kokulu öpüyorum seni yavrum.
Ay ben size kurban olayım ya.
Canım benim. Sen bir tanesin yavrum.
Kurban olurum. Ayşe ablacığım tatlıyım biliyorum da senin o güzel ellerinden öpüyorum. Şimdi kapat telefonu, aslanı dinle.
Tamam aşkım, hadi öptüm seni yavrum.
Öptüm. Öptüm, hadi hoşça kal. Zamanı geldi tabii ki sayın seyirciler. Bugün programın sonuna geldik. Biliyorsunuz ki Göçmen Kızı Cuma, Cumartesi, Pazar 3 ile 6 arası Rumeli TV ekranlarında. Önümüzdeki hafta için yine inanılmaz bir program hazırlıyoruz sizler için. Sizleri seviyorum. Sizlere kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Mustafa.